Herkese merhaba gençler, Alixaca'dasınız. İşte bir raid daha atıyoruz, solo duo'dayız. Ee, işte şurayı raid diyeceğiz. Ee, sanırım burası adamların ee, nasıl diyorlar ona, farm evi gibi bir şey. Burada çok taş çıkıyor. O yüzden burada taşlanıyorlar diye düşünüyoruz. Offline'lar şu anda. O yüzden bir an önce girmek istiyoruz Şahin'le. İyi seyirler şimdiden. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Hadi Şahin başlayalım kardeşim.
Oo.
Güzel attım lan. Kapat kapat. Oo baby. Ha vurmuyordu lan, buga sokmuştum. Bir açsana.
Ya onu bitirsen ne olacak? Bırak kapanı zaten.
Mal niye oraya atmışlar ki onu? Neyse. Ölürsün orada. Korkudan alamıyorum ki. <laughs> Bom.
Ya benim attığım köşeye geçip atsaydın ya hepsini.
Ne köşesi? Vuruyorum.
Vurma daha dur, şey var, sıçı var ya. yetmiş canım aldı.
Ay sıçam. Nasıl atacağız buraya şeyi? Aha. Tuzaklı.
Öyle C dört atacağız oraya.
Bu ne?
Ah. O patlattı ya işte.
Ver lan ver, ben korkmuyorum, ver.
<laughs>
Gördün mü? Hareketlere bak. E-sporcu hareketleri bunlar.
Evet.
Bu raid'de ölmeyeceğim lan.
<gasps> Çıkamıyorum da sıkmıyor da.
<laughs>
<laughs> Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Taret mi varmış?
Kanka trenin ucu çok bombok bir yere çıktı.
Ee, ne yapacağız onu?
Ne yapacağız şimdi? Aa. Kanka onu ne yapacağız?
Sen bitirirsin onu.
Ben var ya onu yedim ya şu an. <laughs> Kanka. Ha, atamıyoruz. Yetkimiz olsa şuraya küçük kutu atardık. Onunla bu- buga sokardık. Hmm. Ne yapacağız?
Kaç. Direkt karşıdan mı görüyor? E, bayağı bir vurmadı.
Evet. Bayağı bir vurmadı çünkü kale almadı dedi. Bu kim? <laughs>
İn bakayım bir daha.
Ya kaka. Dur bakayım ineceğim lan tam. Onunu. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum her yerde taret varmış.
Nasıl ev ya? Ne yapacak? Lan?
Sen bitireceksin onu.
Oğlum ben bitiremem onu. Direkt vurur yani. Kaçacak yer yok.
sekiz tane e, C dört var. Nerede o?
Tam şurada kanka. Şu üçgende.
Oradaysa. Şuraya mı atak?
Kanka şu ne? Bu metal.
Orası F iki metal herhalde.
Ben bakmaya gidiyorum ya. Hazır mısın?
Bir git bakayım. Bir git, olmazsa şu, şuradan bir yerden gireriz.
Ver bana C dörtleri. Adam da uyuyor, ayağını görüyorum. Ver.
Kaç tane evin?
Ver iki tane.
Ha. Senden buraya atsaydın keşke.
Ananı s-
Tarete mi attın?
<laughs> Yo. Kapıyı aç- açtım şu anda. Bekle dur. Halledeceğim. İnşallah orada da taret yoktur.
Burayı da açamayız artık. altı C dört altı.
<laughs> Hazır mısın kanka?
Ben alırım, ben dışarı bakıyorum sen tabii.
Tamam, chestleri bulduk. Hmm. Hmm. <laughs>
Seslere geçiş var mı orada?
Var ama ee, hmm. İtme pezevenk, <laughs> niye itiyorsun? Sen var ya, ya devletin ajanısın ya da basınsın oğlum.
Yetmiyor oğlum.
Hadi ya adamlar gelir.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Adamlar gelmez amına koyayım.
Hı.
Körit'in öldüğü yerde farm evi kurmuş bunlar ya. Bak şimdi. Ee, şöyle düşünüyorum. Şura var ya bak şura. Şura şu, şu üçgenin şu çizgisi.
Evet. Evet.
Sana girsin. <laughs> Şu çizgiye inşaatla tahta yaparsan belki. Tahta yapabiliyor musun düz? Yetkin yokken.
Düz yatay yapabilirsin. Dikey yapamazsın.
Ha, o zaman kanka. Şöyle yapacağız.
O zaman çizgi bana değil sana giriyor.
Ee, e, bana bak ne yapacağız biliyor musun? Bu bir risk, tamam mı? Riskler kraliçesi. Bak şimdi. Çayımdan bir yudum alayım. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben buraya iki tane C dört... Kaç C dörde patlıyor şey? Taret. He.
İki herhalde.
Tamam. İki tane C dört veriyorsun bana. Ver bakayım. Verdin mi?
İntihar bombası mı?
Şimdi bak. Ee, biz IŞİD'deyken <laughs> tamam mı? Bize öğrettikleri şey. Kanka bak. Buradan şu köşeden hemen şuraya chestlere zıplayacağım, tamam mı?
Hı hı.
İtme beni sakın. Ee, ama yok zıplayamam.
Tamam ben burada bekliyorum.
Niye biliyor musun? Tamam tamam sakin. Sakin.
Niye?
Aa! Taretin şeyi bitti. Mermisi mi bitti?
Ne bileyim. Yürü bakayım.
Yok dur. Canım yok. Yürüyemem kanka da bu C dörtleri buna atana kadar ölür müyüm? Hazır mısın? Ben hazırım çünkü.
<coughs> Orada öyle durunca vurmuyor mu?
Eğilince vuruyor galiba. Bir tane attım. Bir de çıkabilsem. Tam üstüne attığımı düşünüyorum. Adam öldü galiba.
Ne kırıldı lan?
Taret kırıldı mı?
Bilmiyorum, kırılması ya.
Dur çık sen. Evet taret kırılmış. <laughs> Oğlum ben var ya. Üf diyorum sana ya. yüz on da mermisi varmış. Fırınlar patlamış burada. Taş var. Taş var. Taş var. Piltiler var. Ha dediğim gibi farm evi ya amına koyayım. Farm eviymiş amına koyayım.
Allah be. Kusacağım şimdi ama. Oy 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 oy.
Ne oluyor?
Oy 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 oy.
Taş var oğlum, bak ne var? O
Oğlum gel şuna baksana şu arka chest'e.
Ha, şurası mı?
E, adamda da var sülfür.
Şurası ne?
Şunları bir koyayım şuraya da adamdan toplayayım.
Dolap da orada herhalde. Çekil dolabı da açak. Girmişken.
Şuna bakmadım. Aa, trap niye böyle ters koymuş salak?
Yanlış koymuş. Çekil.
Aç abi dolabı da.
Ya şuraya geçsene. Şuradan vurmaz sana ya. Niye C dört atıyorsun ya? Allah Allah. Seçil vardı oğlum.
Kanka biz eski C dörtçülerdeniz. Belanı sikeyim. <laughs> Ya oğlum çok interesting bir adamsın ya.
Oha. Az önce vurmadı, şimdi niye vurdu?
Ben şu dolap, ben hepsine bir bakabilir miyim? Bir çekil şöyle baş sağ baştan sayarak. Burada taşlar ve metal varmış.
Dolap. Ben yukarı kapatayım önce.
Kapını at abi. Burada şırıngalarımız var. Burada şunlarımız var. Taşlarımız var. Burada altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi K sülfür çıktı kanka.
Güzel sülfür.
Dur bakayım bir daha bakıyorum. Değiştiremiyoruz ha. Tamam. Şuraya chest yapalım da kanka. Şunları koyalım ya. Kaybolmadı. Dediğim gibi bak bunlar burada farm yapıyor abi. Geliyorlar ıssıza. Anladın mı? Ninja kasıyorlar.
E biz de öyle yapıyorduk.
Tamam biz de öyle yapıyoruz ama herkes yapmasın abi.
Anladın mı? Ben diyorum biz mi yapalım sadece?
Evet sadece biz yapalım abi.
Lan bu kutusunu dışarı attı.
Hangi kutusunu?
Aha.
Hani lan çekil bakayım.
Silahların oldu. Şu en üstteki.
Ya buraya gelip işte burada giyip hazmatları çıkıyorlar pezevenkler. Asıyorlar. Güzel beyler. Burası böyle bir raid'ti. Böyle bir anımızdı.
Başka yok değil mi?
He? Bir fotoğraf alayım ya.
Evet, taş lazım, metal lazım. Fotoğraf.
He, sülfür fotoğrafı al. Neredeydi lan sülfürler?
Niye?
Sülfür fotoğrafı alacağım da. Uuu, çok güzel. Oh! G G O P oldu bu ha. Evet beyler, bu da böyle bir anımızdı. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye ve çay.